Güzel. Tok açın halinden ne kadar anlar? Kör ışık bilir mi görmeden nuru? Sevda acısını nasıl bilirsin? Gönlün hiç sevgiyi görmedi güzel. Hep seven kalplerle eğlendin durdun. Gönüllerde coşan seli kuruttun. İstedin okşadın, istedin vurdun. Gönlün hiç sevgiyi tatmadı güzel. Feryatlar koparttın seven kalplerde. Gözyaşı sel oldu yorgun gözlerde. Estin deli deli yanan yürekte. Gönlünde merhamet kalmadı güzel.